Teksoy Sürücü Kursu'na hoş geldiniz. Bugün Hyundai Tuscon aracımızın tanıtımını yapacağız. Burada gördüğünüz motor bloğumuz, motora yağ koyduğumuz kapak. Burada yağ çubuğumuz var kontrol için. Burada radyatörümüze su koyuyoruz veya antifriz koyuyoruz. Buradan sileceklerimize su veya silecek suyu koyuyoruz. Burada radyatörümüz var, soğutma işine yarıyor. Burada hava filtremiz var ve hava filtresinin borusu var. Burada fren hidrolik yağımız var. Frenin ve direksiyonun yumuşak olmasını sağlıyor. Burada akümüz var. Artı eksi kutuplu. Burada da sigorta kutumuz var. Şu anda gördüğünüz aracın bagajında olması gerekenlerden biri trafik seti, çok önemli. Bunun içerisinde ne var? İlk yardım çantamız var. Çeki halatımız var. Araç arıza yaptığı zaman çekebilmemiz için. El fenerimiz var. Akşamları kullanabilmemiz için. Burada takozumuz var. Gördüğünüz gibi lastik değiştirirken veya herhangi bir arızada lastiğin arkasına koyabilmek için. Burada da bir tane reflektörümüz var. Reflektörümüz ne işe yarıyor arkadaşlar? Reflektörümüzü bu şekilde açıyoruz. İkaz olarak kullanıyoruz. Bunu şehir içi 30 ve 50 metre, şehir dışı 150-200 metre arasına koyuyoruz. Burada kirikomuz var. Lastiği değiştirebilmemiz için aracı yukarı kaldırma işine yarıyor. Burada bijon anahtarımız var. Aracın lastiklerinde olan vidaların ismi bijon. Bunun ismi bijon anahtarı. Bijonu takarak lastiğimizin vidalarını açma işine yarıyor. Hyundai Tuscon aracımızın içini tanıtacağım size. Bu araç yarı otomatik şanzımana sahip bir araç. Gördüğünüz gibi vitesimiz burada. 7 ileri 1 geri vitesi var. Toplam 8 vitese sahip. Burada gördüğünüz gibi elektronik el freni var. Aşağı bastığınız zaman fren devre dışı kalır. Yukarı kaldırdığınız zaman el freni çekmiş olursunuz. Burada gördüğünüz gibi direksiyon simidimiz var. Direksiyon simidimiz üzerinde bazı kontrol düğmeleri var. Burada sinyal kolumuz var. Yukarı çekersek sağ sinyal, aşağı indirirsek sol sinyal vermiş oluruz. Burada sinyal kolunun üzerinde bir tane düğme var. Bu düğmenin farlarınızı açıp kapamaya yarıyor. Şimdi buraya getirirseniz otomatik yakar söner. Burada park lambaları var. Burada kısa farlar var. Kısa farlardan uzun farlara geçirmek için kolu düz bir şekilde ileri doğru iterseniz uzun farları yakar. Geri çekerseniz uzun farlardan çıkmış olur. Selektörü de kolu kendinize doğru çekip bıraktığınız zaman selektörü vermiş olursunuz. Burada Silecek kolumuz var. Silecek kolunu bir tane yukarı kaldırırsanız zaman ayarlı çalışır, durur. Ondan sonra bir tane daha kaldırdığınız zaman birinci kademeye getirmişsiniz. Ya az yağan yağmurlarda kullanıyoruz genelde. Bir tane daha kaldırdığım zaman o zaman daha hızlı yağmurlarda kullanıyoruz. Kolu düz kendinize doğru çekerseniz ön cama silecek suyunu vermiş olursunuz. Arka tarafa düz bir şekilde iterseniz arka cama su vermiş olursunuz. Arka camı sileceğinde buradaki düğmeyi yukarı aşağıya çevirerek çalıştırmış oluyorsunuz. Burada camlarımızı ve aynalarımızı kontrol ettiğimiz düğmeler var. Buradaki düğmeler sağ sol ve ön arka camlarımızı kontrol ediyoruz. Burada kapıları kilitleyip açmamızı çalıştırıyoruz. Burada aynalarımızı kontrol ediyoruz. Bu düğmeyi sola çekersek sol aynayı joystick yardımıyla sağa sola aşağı yukarı kontrol ediyoruz. Düğmeyi sağa çekerseniz sağ aynayı sağa sola joystick yardımıyla yukarı aşağıya kontrol edebilirsiniz. Burada da iç dikiz aynamız var. Bu ayna sayesinde arka taraftaki araçları görmeye yarıyor. Burada koltuğumuzu ayarlayabilmemiz için bir tane kol var. O kolla koltuğumuzu ileri geri oynatıyoruz. Burada da bir kolumuz var. Koltuğu yukarı aşağıya kaldırabilmeye yarıyor. Burada da koltuğumuzun arkasını ayarlayabilmemiz için bir yuvarlak bir kol var. Onunla ayarlama yapıyoruz. Bütün ayarlarımızı yaptıktan sonra unutmuyoruz. Kemerimizi de takıyoruz. Evet, her şeyimizi ayarladık. Şimdi ne yapıyoruz? Aracı çalıştırmaya başlayacağız. Aracı çalıştırabilmek için öncelikle fren pedalına basıyoruz. Sonra buradaki start stop düğmemiz var. Buna basıp aracımızı çalıştırmış oluyoruz. Nerede? Parktayken. Şu anda gördüğünüz gibi aracın göstergeleri çıktı. Ben size burada aracın göstergeleri hakkında bilgi vereceğim. Burada kilometre hız göstergemiz var. Burada yakıt göstergemiz var. Burada devir saatimiz var. Aracın kaç bin devirde çalıştığını gösteriyor burada. Burada motorun sıcaklığını gösteren hararet göstergemiz var. Burada akü lambamız var. Burada el freni ışığımız var. Burada yağ lambamız var. Yağ lambası, motor servis ışığımız ve akü göstergemiz araç istop halindeyken yanar. Aracı çalıştırdığımız zaman bunların sönmesi gerekiyor. Araç çalışırken bu söylediğim 3 tanesi yanıyorsa bilin ki araçta arıza var demektir. El freni ışığını sadece siz el freni indirmediğiniz sürece yanar. Buradan da aracımızı çalıştırıyoruz. Start stop düğmemiz, ama aracı çalıştırırken otomatik araçlarda fren pedalına basılı tutmamız gerekiyor. Buradan basılı tuttuktan sonra aracımızın göstergeleri de gördüğünüz gibi devir saati 0'dan 1'e geldi. Bu ne demek oluyor? Araç çalışıyor oluyor. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim.